Herkese selamlar dostlar. Bugün yeni bir Tron bulut madenciliği videosuyla karşınızdayım. Biliyorsunuz ki TRX 688 ile ilgili videolar kanalımda mevcut ve şu anda yenisini çekiyorum. Çekeceğim videoda yine aynı şekilde yatırım ödeme kanıtı da olacak dostlar. Daha önceden toplamda 150 tronluk bir yatırım yapmıştık ve şu anda günlük 8.7 tron çekiyoruz. Bir 50 tron daha yatıracağım. Şimdi öncelikle sisteme nasıl üye olunur sizlere ondan bahsedeyim. Sisteme üye olmak için sizlere açıklama kısmına verdiğim veya yorumlarda sabitlediğim linke giriş yapıyorsunuz. Girdikten sonra buraya bir telefon numarası, şifre, çekim şifresi, buraya da bu eteş kodlarını girip sign up dediğinizde sisteme kayıt olmuş oluyorsunuz. Ben şimdi hemen home kısmına geldiğimde burada bize toplam bakiye kısmı karşılıyor dostlar. Hemen bildirim kısmına girip sistemle alakalı bilgiler edinelim. Bakın burada diyor ki 5 tronla 40.000 tron arasında günlük 5.8'lik bir kazancımız var. Bu muazzam bir rakam. 40.000 ile 100.000 tron arası %6.8, 100.000 ile 300.000 arası 7.8, 300 bin ile 500 bin arası 10.8, 500 bin ile 1 milyon arası 12.8'lik bir günlük kazancımız oluyor. Ve aynı şekilde 1 milyondan fazla yatırımda 15.6 günlük, 2 milyondan fazla yatırımda günlük 18 günlük kazancımız oluyor. Aynı şekilde paketlerde de görüyorsunuz bu şekilde oranlar mevcut. Şimdi ben hemen deposit deyip normal kazancı yatırım yapacağım. Şuradaki invest kısmındaki paketlerden satın almak isterseniz financial account kısmına yatırım yapıyorsunuz. Ben direkt investment amount kısmına yatırım yapacağım. Buradaki adresi kopyaladım. Kendi borsama geldim. Send diyeceğim. Buraya bunu yapıştıracağım. Next diyeceğim. 50 yazacağım. 50 tron yatıracağım. Herhangi bir fee ücreti kesmiyor biliyorsunuz Tronlink. Önceden yatırım yaptıysak bu tür cüzdan adreslerine. Daha önceden kayıt edildiyse bir daha benden fee ücreti kesmiyor. Öyle bir güzelliği de var. Şimdi done diyeceğim. Şu anda benden para düşecek arkadaşlar. Evet, düşmüş şu anda. Ben şimdi videoyu durdurayım. Sisteme yatırım geçtiğinde tekrardan karşınızda olacağım dostlar. Dostlar yeniden geldim. Şu anda sisteme yatırımımız geçti. Recharge Complete butonuna bastığımda bakın şu anda bakiyemiz arttı. Aynı şekilde yatırımımız da 200 trona çıktı. Şimdi dilerseniz hemen withdraw butonuna basıp buradan günlük çekimimizi yapalım. 11.6'lık bir günlük çekimimiz var. Şu anda bu şekilde bir oranı var. Zaten biliyorsunuz 5.8 günlük kazancı var. Şöyle hemen adres kısmına bunu yapıştırdım. Cüzdan adresimi yazdım. Çekim şifremi yazdım. Confirm dedim. Ve şu anda çekimimiz gerçekleşti. Şimdi zaten birazdan ödeme gelir diye düşünüyorum. Hatta şöyle bakalım, belki direkt gelmiştir. Gelmiş, aynen direkt gelmiş. 11.6 anında az önce hesabımıza gelmiş. Yani biz burada çekim talebini verir vermez hesabımıza para yansıdı dostlar. Herhangi bir sıkıntı yok. Şimdi dilerseniz tekrardan sizlere bir sistemin detaylı anlatımını yapabilirim. Bildirim kısmına geldiğimizde burada sistemle alakalı bilgiler var dostlar. İşte burada günlük kazançlardan vesaire bahsetmişler. Şu an bizi en çok ilgilendiren kısım 5 tronla 40.000 tron arasında 5.8 verdiği ve 40.000 ile 100.000 arasında 6.8 verdiği. Bu kazançlar gerçekten muazzam ve mükemmel kazançlar. O yüzden bunları değerlendirmenizi öneririm. Burada 1 Mart'tan itibaren bu şekilde kazançlar olmaya başlamış.
Pardon, bugün başlamış. 12 Mart'ta başlamış dostlar. Yani bugünden itibaren bugünlük kazançlar bu şekilde. Siz de bunları değerlendirebilirsiniz. Çekim kısmına geldiğimizde buradan kendi çekimlerimizi yapabiliyoruz. Main Wallet kısmında kendi günlük çekimlerimizi yapabiliyoruz. Income Wallet'tan referans komisyonlarımızı çekebiliyoruz. Financial Wallet'tan ise Invest kısmına yatırdığımız miktardan gelen çekimlerimizi yapabiliyoruz. Peki mesela ben bu Invest kısmındaki paketlerden nasıl satın alacağım diye soracaksınız. Deposit kısmına geldiğimizde Financial Account kısmına giriyoruz. Buradaki cüzdan adresini kopyalayıp borsadan buraya yatırım yapıyoruz. Ardından Invest kısmına geldiğimizde dostlar, burada bakın görüyorsunuz 6 tane paketimiz var. Bu 6 paketten birini oraya ne kadar yatırdıysak hepsini alabiliyoruz. Tabii ki burada vadeler var, süreleri var, günlük kazançları var vesaire. Mesela 90 günlük %15 ama burada minimum yatıracağım tutar değişiyor. Yani burada vade ve günlük kazanç arttıkça bizim yatıracağımız minimum tutar da aynı şekilde artış sağlıyor dostlar. Ayrıca paketlerimiz Invested List kısmına geliyor. Bu Invested List kısmından kendiniz detaylıca buradan görebiliyorsunuz dostlar. Share kısmına geldiğimizde burada kendi referans komisyonlarımızı alabilmek için referans linkini başka insanlarla paylaşmamız için bizlere bir burada referans linki veriliyor. Bunu kopyalayıp başka insanlara paylaşıp güzel kazançlar elde edebiliyoruz. Team kısmına geldiğimizde burada kendi takımımızı görebiliyoruz. Takımımız ne kadar yatırım yapmış, ne kadar komisyon almışız vesaire burada gözüküyor. App kısmında sistemin Android uygulamasını indirebiliyorsunuz. Burada kendi temel hesabımızda ne kadar var, promosyon hesabımızda ne kadar var, iki ayrı kısımda gözüküyor. İşte burada toplam Tron hacmi vesaire gözüküyor sistemin. Trading kısmında her 24 saatte bir kendi yatırım ve referans oranımıza göre bizlere sürekli Tron veriyorlar. Ve bu verdikleri Tronları bu şekilde toplayabiliyoruz. Topladıktan sonra da sistemden rahatlıkla günlük çekimlerimizi sistem kapanana kadar yapabiliyoruz. Invest kısmında da dediğim gibi 6 adet paketimiz var. Hepsine minimum yatırımları farklı. Dilerseniz hepsine yatırım yapabilirsiniz. Share kısmına kendi referans linkimiz var. Mine kısmına geldiğimizde toplam bakiyemiz yer alıyor. İşte yatırım ve çekimi buradan yapabiliyoruz. Toplam yatırdığımız miktar. Buradaki paketleri ne kadar yatırdıysak yine aynı şekilde burada gözüküyor. Team kısmını, takım kısmını buradan takip edebiliyoruz. Profit list kısmına kendi yatırım ve çekimlerimizi yine buradan aynı şekilde takip edebiliyoruz dostlar. Transfer to Basic kısmında kendi referans komisyonlarımızı sisteme buradan geri yatırım yapabiliyoruz. Share kısmına yine referans linkimiz var. Notification kısmına kendi bildirimlerimizi takip edebiliyoruz. App kısmında sistemin Android uygulamasını indirebiliyorsunuz. Logout'tan da direkt çıkış yapabiliyorsunuz. Bu şekilde bir kısmı var. Sistem bu şekilde. Sisteme üye olmak isterseniz, incelemek isterseniz sistemin kayıt linki açıklama kısmında ve yorumlarda var. İkisinden birinden girip sisteme üye olup kazanmaya başlayabilirsiniz. Diyeceklerim bu kadar. Videoyu sonlandırmadan önce şunu belirtmek istiyorum. Bu video dahil olmak üzere kanalımda bulunacak veya bulunan hiçbir video yatırım tavsiyesi değildir. Bu tür sistemlerde para kaybetmeniz durumunda sorumlusu ben değilim. Çünkü her videomda da belirttiğim gibi bu sistemlerin hepsi Ponzi sistemleri ve bir gün kapanıyorlar. Bunun bilincinde olarak sistemlere yatırım yapacaksınız, yatırım yapın. Diyeceklerim bu kadar. Videoya like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.